Bugün vlog çekiyorum, karantinadayız ve dedim ben neden YouTube'a başlamıyorum? Dedim böyle bir video çekeyim dedim. Bilmiyorum. <laughs> Yeter. Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ilk videomu çekiyorum ve karantinadayız malum ve vlog çekmeye karar verdim. Bugün ders çalışacağım. Yani genellikle ders çalışacağım. Böyle yaptıklarımı göstereceğim. İnşallah sıkıcı geçmez. Şimdi birazdan derse başlayacağım. Ya olmadı be. Herkese kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom ve vlog çekiyorum. Malum karantinadayız. Dedim ki artık YouTube'a başlamalıyım diye düşünüyorum. Evet, bugün vlog çekiyorum. Genellikle böyle ne yaptıklarımı göstereceğim. Yani benimle bir gün geçirmiş olacaksınız. Şu anda saat 10'a 20 var ve 20 dakika sonra ben derse başlayacağım. O zaman da videomu çekeceğim. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi Ezgi onu yaparken birazdan fırına atacağız. Ezgi onu yaparken ben de günlük bakımımı yapacağım şimdi. Evet, şöyle kameramı koyuyorum. Evet, şimdi bir dakika durun. Bir dakika benimle gelin şimdi. Arkadaşlar getirdim maskeyi, bir de bu çubukla süreceğim. Hemen başlıyorum o zaman. Maskemi sürdüm, bir ev halkına bakalım ne yapıyorlar. Evet. Ayaz ne yapıyorsun?
Ona kaydırıyorum.
Evet arkadaşlar. İşte böyle kurabiyelerimizi yaptık. Birazdan pişecek. Şu an maskemin kurumasını bekliyorum. Sen ne yapıyorsun Ezgi? <laughs> Ezgi buraya gel.
Gidip şey yapacağım. Şeker
Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Ben balkona taşındım. Yani balkon çalışma odası yaptık ama hala çalışma masam falan gelmedi. Onu bekliyoruz. Gelsin öyle de bir vlog çekebilirim size. Yani odamı düzenliyorum vlogu. Bence çok güzel bir video olabilir. Evet, şimdi bakıyorum kurudu mu? Ama ben şey yapıyorum buna ya. Aynen aynen. Fön makinesi tutacağım arkadaşlar. Saç kurutma makinesi. Evet, bir dakika. Hemen şöyle. Huu. Bu kadar, bu kadar.
Arkadaşlar şimdi dersimi yaptım. Testlerimi falan da çözdüm. Bugün kaç soru çözdüm? Bir dakika. Sabah çözmüştüm biraz. Sabah bundan çözdüm. Diğerlerinden hiç çözmedim. Şimdi de hem bundan hem bundan hem tüm derslerden çözdüm. Tüm dersleri çekmedim bu arada. Yani 100'e yakın soru çözmüşümdür diye hatırlıyorum ve bu benim için de büyük bir kar gerçekten. Yani hiç çözmemekten iyidir. Bu kadar yani. Başka bir gelişme olursa, çünkü akşam oldu şu an saat 8.30, birazdan yemek yiyeceğiz. Eğer başka bir şey olursa ben sizinle paylaşırım. Videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ha bu arada büyük ihtimalle bundan sonra kitap okurum, film izlerim. Bu kadar yani, başka bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim gerçekten. Görüşürüz.